Oh là là.
Nestle fakir ülkelerde doğan bebekleri deneme tahtası olarak kullanıyor olabilir mi? Public Eye ve Uluslararası Bebek Mamaları Eylem Ağı kuruluşlarının ortak araştırmasına göre Nestle'nin menşei ülke olan İsviçre'deki çocuk süt ürünlerinde şeker oranı sıfırken firma fakir veya gelişmekte olan ülkelere gönderdiği ürünlere ise ekstra şeker ekliyor. Public Eye kuruluşunun Asya, Latin Amerika ve Afrika'da aldığı örnekleri Belçika'da bir laboratuvara göndermesi üzerine iki yaş altı çocuklar için mama üreten Nido ve Cerelac markalarının ürünlerinde ilave şeker oranı tespit edildi.
Es ist einen großen Doppelstandard. Wir haben gesehen, dass in Ländern mit tiefen und mittleren Einkommen viel höherer Zuckergehalt, das haben wir uns angeschaut und du hast Produkte, die wie zum Beispiel hier Cerelac Weizenbrei aus Deutschland, ähm, mit dem genau gleichen Namen Cerelac Regular Wheat in äh, Südafrika verkauft werden. Nur ist in Deutschland äh, kein zugesetzter Zucker drin und in Südafrika hast du pro Portion ähm, eine Professorin aus Südafrika, die diese Tatsache, diese völlig unangebrachte Tatsache, dass es eben in Deutschland im gleichen Produkt kein Zucker hat und in Südafrika pro Portion ein Würfel.
Araştırmaya göre en yüksek şeker oranı ise Senegal, Güney Afrika, Hindistan ve Nijerya gibi en az gelişmiş ülkelerde. Uzmanlara göre çocukların erken yaşta yüksek oranda şekere maruz kalması obezite, şeker hastalığı, hipertansiyon gibi kronik hastalıklara yol açıyor. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda da etik olmayan pazarlama teknikleriyle fakir ülkelerde binlerce çocuğun ölümüne yol açmakla suçlanan şirketin iki bin yirmi bir yılında da sızdırılan bazı belgelere göre ürünlerinin yüzde yetmişinin İsviçre standartlarını karşılamadığı ortaya çıktı. Ayrıca Nestle yakın zamanda ürettiği sularda da dünya standartlarına uymayan yasaklı arıtma yöntemleri kullanmasıyla gündeme geldi. Yorum sizde.